Zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Öncelikle kilit zincir vurarak başlıyoruz modelimize. Tokamızı alıp şöyle bir ilmeğimizi sıkıyoruz. Toplamda 8 tane ilmek çıkaracağız. 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane ilmeğimizi yaptıktan sonra tek tek Tunus işlerinde olduğu gibi şöyle ilmeklerimize çıkıyoruz. Hemen buradan şöyle ilk ilmeğime şöyle bir sefer dolayıp iki ilmeğimizi beraber alıyoruz. Bir ilmek çıkarıp ve bir tane çıkarıp 3 ilmek bıraktım. Tekrar bakın şu 1 2 ilmeğimizin arasına bir sefer doluyoruz. 2 ilmeğimizin arasına 6 sefer dolduruyoruz. Fıstığımızı dolduruyoruz. 3 4 5 6. Bir sefer doluyorum. Hemen 1 2 ilmeğimi alıp bir ilmeğimi çıkıyorum. Sondaki ilmeğimi ikişer şeklinde alarak bu şekilde bitiriyorum. Tekrar önce tek çıkıyorum. Sonrasında şöyle fıstığımızın ortasından çıkıp bir zincir çekiyoruz ve diğerinden tek tek çıktık. Hemen bir sefer doluyorum. Şuradaki iki ilmeğimi tek seferde alarak bu şekilde çıktım. Bir sefer doluyorum. Hemen ortaya 1 2 3 4 5 6. Bir sefer doluyorum. Şimdi buradaki 1, 2 ilmeğimi alıp bir tane çıkıp tekrar kenardaki ilmeklerimi ikişer şeklinde alıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Bakın bu sarmayı da şöyle dolamayı da beraber çıkıyorum. Şöyle şuradan bir tane daha alacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrar 1, 2, 3. Modelimiz kendini belli etmeye başladı. Hemen bir sefer doluyorum. Tekrar 2 ilmeğimi alıyorum. 3 ilmek doluyorum. Hemen orta kısma 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir sefer doluyorum. Hemen şuradaki 1, 2 ilmeğimi alıyorum. Burada dolamıyoruz. Hemen kenardaki 2 ilmeğimizi alıp bu şekilde modelimiz kurulmaya başladı. Sonrası sıra tekrarı arkadaşlar. Hemen ben böyle bir 30 santim kadar uzatacağım. Sizler çocuğunuzun başörtüsüne göre uzatabilirsiniz. Uzatıp sonrasında diğer kenarın birleşimi için hemen geleceğim. Dediğim gibi bundan sonrası sıra tekrarı. Evet, ben bu şekilde bir miktar uzattım. Hemen şurayı böyle tutarak öncelikle şuradan geçirip bu şekilde kapatıyoruz. Sonrasında 2, 8 ilmekti, 8 ilmek almamız gerekiyor. Şöyle şuradan değil de şuradan alalım. 3, 4, 5, 6, 7, son olarak 8. Ve şimdi modelimizi düzeltip bakalım. Bu şekilde düz tarafına çevirip gördüğümüz üzere çok güzel bir saç bandı elde etmiş olduk. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da, yapmak isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.